Kalksak mı artık?
Niye kalkıyoruz canım? Halitcan'ın sesi de çıkmıyor.
Halitcan'ın sesi çıkmıyordu. Birazdan benden bayağı bir ses çıkacak.
Niye, ne oldu?
Bir şey sıkıştırıyor beni Halit.
Sen çok yedin Yıldız'ı yine. Ondan oldu bence.
Yok ya, ondan değil.
İçinde bir sıkıntı mı var yani?
Evet Lilacığım, doğru tahmin ettin. Aynen öyle.
Lohusalar. Lohusalar çok hisli oluyorlar. Kesin bir şey hissetti. Ne hissettin Yıldız?
Hisli biriyimdir de bu şimdi o değil.
Acile mi götürsek?
Ne acili ya?
Ha ben anladım. Yıldız böyle yaşadıklarının içine attı, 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 şey yapamadı. Patlamak üzere Yıldız şu an.
Evet, patlamak üzere, doğru, aferin Zehra.
Abla ben özür dileyemedim, kusura bakma.
Boş ver canım, sus. Tamam, ben seni affettim.
E neyle ilgisi var? Söyle o zaman ya.
Ay yeter. İçime korse giydim bu elbisenin içine giremediğim için. Ama o kadar çok sıkıyor ki yani ben yeni doğum yaptım. Ödemliyim, anladınız mı? Üstelik kilo aldım, onları daha veremedim. Kolay mı zannediyorsunuz? Ay, gülmeyin. Zehra sen de doğum yapacaksın. İnşallah 30 kilo alırsın.
<laughs>
Of Halit. Ay yani o kadar espri yaptım. Bir tanesine gülmedin, şimdi acınacak halime mi gülüyorsun?